Günay Aslan'ın romanından uyarlanan otuz üç Kurşun, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Van'ın Özalp ilçesinde elleri arkadan bağlanarak kurşuna dizilen otuz üç Kürt köylüsünün hikayesini anlatıyor.
Efendim bizim efendim. Tam da konunun içindeyiz. Eşkıyalar ülke çapında. Kol geziyor efendim. Bunlar fırsatını bulsalar anamızı bellerler var ya.
Haşa. Efendim, bunlar zavallı insanlar.
Siz bu insanlara dokunmayın diyorsunuz. Senin o Mustafa Ağa denen sağda solda koyunlara asker çalgısı dolanıp duruyor.
Yönetmenliğini Mahmut Canbay'ın yaptığı ve DİDF Köln bünyesinde çalışmalarını sürdüren Tiyatro Pencere'nin sergilediği oyuna ilgi yüksekti.
Ankara'da bu adamı koruyor. Asker kökenli olsaydı şaşardım.
Komutan Bey, kocalarımızı istiyoruz.
Akraba görmek ne zamandan beri suç oldu?
Bakın size son kez söylüyorum. Sınırı geçmek suç, suçtur. Siz bunu benden daha iyi bilirsiniz.
Grubun ilk oyunu olmasına rağmen başarılı bir performans sergileyen oyuncular izleyicilerin beğenisini topladılar.
Ankara'ya gitmek trenle bile bir hafta. Oradaki adamlar da bizi haftalarca bekletiyor. Eşekle bir saatte gitmek varken ne diye Ankara'ya gidelim?
Lan burada devlet var, devlet. Devlet nedir bilir misiniz siz? He?
Komutanım, biz ne bilelim devlet ne anlama gelir?
Heh, tabii bilmezsiniz. Bir gün sınırın bu tarafındasınız, diğer gün öbür tarafında. Devlet demek sınır demek. Pasaport demek, kimlik demek. Kural bir. Tutuklu ile görevli asker arasındaki her türlü tartışmada asker haklıdır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Uzatmayın hadi hadi. Bakın yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Çok güzel günler geçirdik, zamanlar geçirdik sizinle. Yol orasıdır. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.
Tiyatro Pencere önümüzdeki günlerde de Köln, Hamburg ve diğer şehirlerde seyirciyle buluşacak.